Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu iki bin yirmi iki için kadın cinayeti raporu hazırladı. Rapora göre yılın ilk on bir ayında ne yazık ki üç yüz yirmi yedi kadın hayattan koparıldı. Kadınları en çok sevdiklerinin ya da en yakınlarının öldürdüğü ortaya çıktı.
Eşi, sevgilisi, nişanlısı ya da ailesinden biri. Kadınları hep en yakınları katletti.
Gelin olduğunu göremedim ya kuzum. Ah.
Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu, kadın cinayetlerinin sebeplerini irdelediği araştırmasında on bir ayda hayattan koparılan kadınların verilerini paylaştı. Rapora göre Türkiye'de iki bin yirmi iki yılının ilk on bir ayında toplam üç yüz yirmi yedi kadın cinayeti işlendi. Rapordaki en çarpıcı bölüm kadınların kimler tarafından öldürüldüğü sorusuydu. O soruya cevap en sevdikleri olarak ortaya çıktı. iki bin yirmi iki yılında yüz on altı kadın birlikte ilişki yaşadığı kişi tarafından öldürüldü. Aynı yılda öldürülen yetmiş bir kadının katili ise boşandığı veya boşanma aşamasında olduğu kişilerdi. Aile bireyleri tarafından öldürülen kadın sayısı ise otuz yedi oldu. Yılın ilk on bir ayında öldürülen üç yüz yirmi yedi kadının yüz elli altısı evli, yetmişi ise bekardı. Raporda kadınların nasıl öldüğü de incelendi. Buna göre kadın cinayetlerinde en çok ateşli silahların kullanıldığı tespit edildi. iki bin yirmi iki yılında yüz elli altı kadın ateşli silahla katledildi. yetmiş dört kadınsa kesici aletlerle öldürüldü. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de en çok kadın cinayeti işlenen şehirlerde listelendi. altmış dört kadın cinayetiyle İstanbul listede ilk sırada yer aldı. İzmir'de on dokuz, Ankara'da on yedi ve Antalya'da da on üç kadın acımasızca hayattan koparıldı. Türkiye'de öldürülen kadınların ortalama yaşları da hesaplandı. Katledilen kadınların ortalama yaşı otuz beş olarak belirlendi. seksen bir yaşında öldürülen bir kadın iki bin yirmi iki yılının en yaşlı kadın cinayeti olarak kayıtlara geçti.
Buna kıyılır mı? Buna kıyılır mı?
Raporda yapılan değerlendirmede ise kadınların en sevdikleri kişiler tarafından katledilmesinin sebebi kadın erkek arasındaki eşitsizlik olarak yorumlandı.
Kadın cinayetleri politiktir.